Evet sevgili arkadaşlarım, hoş geldiniz. Patoloji çalışma sorularımızı çözeceğiz bugün. Birinci fasikülümüzün sorularına bakacağız. Burada soruları hazırlarken tabii ki e, soru üzerinden sınava yönelik nasıl çalışılır, soru tipleri nelerdir, olumlu kök nedir, olumsuz kök nedir, çoktan seçmeli nedir, formatlı nedir, eşleştirme sorusu nedir? Yani sınavda sorulabilecek bütün soru tiplerine yönelik örnekler koydum ve böylelikle e, konularımızı örnekler üzerinden, sorular üzerinden rahatlıkla tekrar edebileceğiz. Burada tabii ki ikinci bir amacımız ise sevgili arkadaşlarım, e, sınavlarda soru yoğunluğu neredeyse, özellikle soru sorulan konular hangileri ise onlar üzerinde biraz daha soru arkasında konu anlatımı yapmayı planlıyorum açıkçası. Ee, bazılarında ise cevaplarını göreceğiz. Sözel olarak anlatacağız ama bazı sorulara geldiğimizde ben size konu anlatımını da gerçekleştireceğim. Çünkü bazı sorular var ki, bazı konular var ki gerçekten onları bilmeden sınava girmek mümkün değil. Yani sınavda bir şeyler yapabilmek mümkün değil. Tabii ki bildiğiniz gibi temel patolojiyle başlıyoruz. Temel patolojimizdeki konu akışı nedir arkadaşlar? İlk altı konu. Hatta T U S'un, tıbbın temeli, temel patoloji, her şeyin altyapısı ve bizi ayakta tutacak temel parametre. Bunlardan ilki hücre hasarı, ikincisi inflamasyon, üçüncüsü immün sistem patolojisi, dördüncüsü hemodinami, onarım ve beşincisi e, arkasından da neoplazi geliyor tabii ki. İlk konumuz hücre hasarı ve adaptasyon. Şimdi burada bak yavaş yavaş gidelim bakalım. Hücre hasarının nedenleri vardır, hücre hasarının bulguları vardır, hücre hasarının e, geri dönüşlü geri dönüşsüz farkları vardır. Onların özelliklerine bir bakalım sevgili arkadaşlarım. Bildiğiniz gibi hipoksi ile meydana gelen hücre zedelenmesinde aşağıdaki mekanizmalardan hangisi hücrenin şişmesine neden olur? Nedir? Hücre hasarının en sık sebebi hipoksidir. Doğru. Hipoksi hücrede ilk önce hangi organeli etkiler? Mitokondri, yani aerobik solunum. Tabii ki aerobik solunumu etkilediğiniz zaman hücre içi A T P yapımı azalır. Hücre içi enerjisi azaldığı zaman sevgili arkadaşlarım bu sorunun cevabına doğru geliyoruz bakın. Hücre içi A T P yapımının azalması burada doğru cevap ve bilmemiz gereken en önemli parametre şudur. Bakın şimdi. Bildiğiniz gibi şu bir sodyum potasyum A T P az pompası. Hücre dışında sodyum, hücre içinde potasyumlar daha fazla normal şartlarda. Aksiyon potansiyeli geldiği zaman sodyumlar hücre içine girer, potasyumlar hücre dışına çıkar ve aksiyon potansiyeli bir elektriksel aktivitedir biliyorsunuz. Ee, A T P'den bağımsız. Ama aksiyon potansiyelinin hemen arkasında, şu A P yazalım, hemen arkasında bağlı olan şu kırmızı renkli bir molekül olsun. Nedir bu? Exchange, yani değişim molekülü. Exchange molekülü A T P bağımlı çalışıyor ve ne işe yarıyor? Bu molekülleri eski yerine getiriyor. Sodyumları dışarıya, potasyumları içeriye tekrar alıyor. Ama A T P'si olmayan bir hücrede doğal olarak şuradaki exchange molekülü çalışmıyor ve içeri girmiş sodyumu dışarı atamıyorsunuz. Bu noktada hücre içi sodyum artmaya başlıyor.
Hücre içi sodyum artarsa vücudun her yerinde pasif difüzyonla bir molekülü içeriye çekiyor. Nedir o molekül arkadaşlar? Su. Aşırı miktarda suyun girişi de tabii ki akut hücresel şişmeye neden oluyor. Böylelikle ilk morfolojik bulgu olan, hücre hasarının ilk morfolojik bulgusu olan akut hücresel şişme meydana geliyor. Ama tabii ki bildiğiniz gibi tamamen reversible bir hasardır akut hücresel şişme. İşte bu uzun bir anlatımdan sonra neyi öğrendik? Hipoksi ile meydana gelen hücre zedelenmesinde aşağıdakilerden hangisi hücrenin şişmesine neden olur? A T P yapımının azalması, buna bağlı olarak sodyum potasyum A T P az pompasının çalışmaması, hücre içerisinde sodyum artması ve suyu çekerek hücrenin şişmesi. Ama unutmayın, reversible, anlaştık mı? Reversible, yani enerji verirseniz bu bulgu normale döner. İşte tanıtım slaytımız. Dört sistem etkileniyor. Aerobik solunum hipokside ilk etkilenen. Tabii ki buna bağlı olarak A T P sentezi azalıyor. Arkasından ne bekliyorsunuz? Hücre membran bütünlüğü, protein sentezi ve genetik cisim bütünlüğü de azalıyor. Neden azalıyor? Bunların da bütünlüğünü sağlayabilmeniz için enerji lazım. Genetik cisim sentezlemek için enerji lazım. Protein, hücre membran sentezlemek için enerji lazım. Tabii ki bu tür üretimler azalacaktır sevgili arkadaşlarım. Peki. Şimdi ikinci bir pompa daha var biliyorsunuz. İkinci pompamızın adı da kalsiyum A T P az pompası. Kalsiyum A T P az pompasının da çalışmadığını düşünürseniz arkadaşlar hücrenin sitoplazmasında kalsiyumun arttığını görüyorsunuz. Şimdi hücre sitoplazmasında kalsiyum arttığında mesela endoplazmik retikulum duvarındaki şu pompa çalışmadığını düşünürseniz, normalde organelin içine atıyor biliyorsunuz. Bu pompanın çalışmadığını düşünürseniz hücrenin sitoplazmasında kalsiyum artıyor. Peki kalsiyum nelere sebep olur? Çok önemli yıkıcı enzimleri tetikler. Bu enzimlerden bir tanesi A T P az. Bir tanesi fosfolipaz, yani membranı parçalıyor. Bir tanesi proteaz, yani proteinleri parçalıyor. Birini de şuraya yazayım. Bir tanesi de endonükleaz, yani D N A yapılarını parçalıyor. İşte bu kalsiyumun tetiklediği enzimler nedeniyle de arkadaşlar iskemik bir hücrenin içerisinde bazı moleküller artıyor, bazı moleküller azalıyor. Soruda ne soruyor? Aşağıdaki moleküllerden hangisi ya da hangileri iskemik hücre hasarında hücre içinde artar? İşte bu aslında bir karşılaştırma sorusu. Artanlar da var, azalanlar da var. Sevgili arkadaşlarım, o zaman şunu şu slide üzerinden konuşalım, geri dönelim. Bakın şimdi. Hücre içerisinde azalanlar kim? A T P'nin ilk azalan olduğunu söylemiştik. Glikojen sentezi ve protein sentezi için de enerji gerektiğini, bundan dolayı bunların azaldığını söylemiştik. Bir de bakın potasyum. Hücre dışına atılan ama hücre içine alınamayan potasyumun da hücrede arttığını, e, özür dilerim azaldığını görebiliyorsunuz. Potasyum hücre içinde azalıyor iskemik hücrede, sodyum artıyor.
Gelelim artan kısmına. Sayıca daha fazla ama öğrenmesi daha kolay bakın. Sodyum artıyor. Beraberinde suyu çektiği için suyu artırıyor ve sodyum suyla beraber bir de diğer molekül olan kalsiyum hücre içinde artıyor demiştim az önce. Kalsiyumun tetiklediği enzimleri hatırlarsanız arkadaşlar tabii ki hücrede yıkım ürünlerinin artmasını beklersiniz. Mesela A D P artı fosfat. Mesela A T P'nin yıkım ürünleri bakın. Gördünüz mü? Ya da D N A'nın nükleotitleri, yıkım ürünleri bakın. Pürin nükleotitler. Aynı zamanda laktik asit. Tabii ki anaerobik glikolize giriyor hücreler. Aerobik glikoliz yapamayan hücre hipoksi induced faktör aracılığıyla anaerobik glikolize giriyor. Laktik asit doğal olarak asit miktarını arttırdığı için hücre içi pH'ının azalmasına neden oluyor bakın. Çok önemli bir parametre. Ve yağlanma. Yağlanmanın da sebebini söyleyeceğim. Hücreler bildiğiniz gibi bakın üretilen yağları protein moleküllerine takarak bir kompleks oluşturup dışarı atarlar. Ama hipoksik hücre protein üretemediği için yağlar hücre içinde birikmeye başlar. Böylelikle hipoksik hücreler yağlanmaya başlarlar arkadaşlar. Geriye dönüyorum o zaman. Kimler hücre içerisinde artar? Sodyum artar mıydı? Evet. Potasyum hayır azalırdı. A T P azalırdı. Protein sentezi azalırdı. A D P yıkım ürünü artardı. Demek ki bir ile beş hücre içerisinde artar sevgili arkadaşlarım. Şimdi gelelim hücre hasarının en sık sebebi neydi? Hipoksiydi. Peki başka hasar mekanizması var mı? E tabii ki var. Mesela ne diyor bakın? Bir deney ortamında X ışınına maruz bırakılan hücre kültüründe suyun hidrolizi nedeniyle hücre hasarı meydana geliyor. Yani sudaki oksijenlerin hidrolizi nedeniyle serbest radikaller meydana geliyor diyor. Hücreleri bu tip hasarlara karşı koruyan intraselüler enzimatik mekanizma aşağıdakilerden hangisidir? Ne demek istedik? Serbest oksijen radikallerinin verdiği hasarları göreceğiz arkadaşlar ve bunlara karşı kendimizi koruyan sistemleri. Sevgili arkadaşlarım, serbest radikaller dediğiniz şeyi bir bilardo topu gibi düşünün. Bilardo topuna bütün gücünüzle vurduğunuzu düşünün ve bütün bantlara çarpıp çarpıp karşı tarafa sektiğini düşünün. İşte serbest kelimesinin anlamı o. Herhangi bir hücresel yapıya kovalent bağ oluşturmazlar. Herhangi bir yere yapışmazlar. Uçucudur ve serbesttir adı üstünde. Bir moleküle çarpar onu parçalar, karşı tarafa seker. Oraya çarpar parçalar, karşı tarafa seker. Dolayısıyla serbest radikaller hücreye fiziksel olarak, travmatik fiziksel olarak hasar verirler. Hücresel yapıları parçaladıkları için de hücrenin ölümüne neden olurlar. Böylelikle biz bu radikalleri hem fizyolojik hem patolojik olarak ürettiğimiz için kendi kendimizi koruyan sistemlere ihtiyacımız var. İki tane sistem var. Bunlardan bir tanesi serbest oksijen radikallerine karşı koruyan hücre içi enzimler, diğeri de antioksidan tampon moleküller. Şimdi sorunun cevabını görelim önce. Glutatyon peroksidaz, sonra ben size bunun açıklamasını yapayım. Şimdi arkadaşlar bakın, dört tane hücresel enzimimiz var. Hücre içerisinde ilk oluşan radikalimiz süperoksit. Bakın şimdi, önce Hı. Süperoksit dismutaz dediğimiz bir enzim aracılığıyla hidrojen peroksite dönüşüyor. Birinci enzim süperoksit dismutaz. Süperoksit, süperoksit dismutaz. Adları da benzediği için öğrenmesi kolay. Hidrojen peroksit önemli bir kavşak maddesi, kavşak noktası bakın. Katalaz dediğimiz enzimin etkisiyle suya ve oksijene parçalanıyor. Dolayısıyla ikinci enzimimiz katalaz. bir ve iki nolu enzimler bir başrol oyuncusudur, bunu unutmayın. Demek ki katalazla beraber suya parçalayabiliyoruz. Ama katalazın kullanmak için ihtiyaç duyduğu glutatyon ise dışarıdan sağlanıyor. Bakın şurada yine hidroksil ile hidrojen peroksit arasında gidiş gelişi sağlayan bir enzimatik sistem var. üç ve dört diyelim. Glutatyon peroksidaz, glutatyon redüktaz. Böylelikle sağlanan ya da üretilen G S H diye kısalttığımız glutatyon katalazın kullanımına verilebiliyor ve katalaz bunu kullanarak hidrojen peroksiti suya çevirebiliyor. <coughs> Şimdi ne dedik arkadaşlar? dört tane enzim var. Bu dört enzim ne demek? dört artı bir. Hangisi değildir gibi bir soru ya da hangisidir gibi bir soruya malzeme olabilir. Hadi sayın bana tekrar. Neydi onlar? bir. Neydi? Evet, süperoksit dismutaz. iki. Doğru, katalaz. üç. Glutatyon peroksidaz, glutatyon redüktaz. Az önceki soruda da zaten geriye döneyim bakın. Glutatyon peroksidaz vardı. Diğerleri başka cümleler ki onları konuşacağız teker teker. Peki, demek ki bu dört enzimin adını bileceğiz. Hangisi bu ailedendir ya da değildir gibi bir soruyu çözebileceğiz. Arkadaşlar işte bakın bu. Bu bizim kitabi tablomuz. Gördüğünüz gibi bakın. Şuradan başlayalım. Süperoksit dismutaz, katalaz, glutatyon peroksidaz, glutatyon redüktaz. Diğer gruba da baktığınız zaman sevgili arkadaşlarım, mesela bakın üç önemli vitamin A, E, tokoferol ve C, askorbik asit çok önemliler. Son Robins'le beraber beta karotenimiz girdi. Eser elementlerden selenyum, serbest demir ve serbest bakır gerçekten çok tehlikeliler. Dolayısıyla onları serbest bırakmamak için bağlamak lazım bakın. Transferrin, ferritin, laktoferrin ve serüloplazmin gibi bağlama molekülleri ve amino asit ailesinden de sistein. Bunlar en önemli antioksidan tampon moleküllerimizdir. Peki. Şimdi gelelim bir başka soruya. Tabii ki hücrenin bulguları da var. Geri dönüşlü, geri dönüşsüz hasar bulguları da var. Bakın şimdi. Hipoksik hücre hasarında aşağıdakilerden hangisi hasarın geri dönüşsüz olduğunu gösterir? Sevgili arkadaşlarım, geri dönüşümlü ve geri dönüşümsüz hasarı biz iki değişik mikroskopta görebiliyoruz. Bunlardan ilki ışık, ikincisi elektron. Ama elektron mikroskopisi çok daha detaylı bilgiler veriyor bildiğiniz gibi. Şimdi bu sorunun cevabını gördüğünüz zaman önemli olan slayta gelelim.
Şimdi bakın, elektron mikroskobisi bütün organelleri gösterdiği için çok önemli. Işık, ışık hücrenin kendini gösterir ama elektron organel gösterir. Strüktürel yapı dediğimiz yapısal elemanları gösterir. Şimdi beraber görelim. Şurada gördüğünüz hücre en üstteki normal hücre. Rakamlar vererek ilerleyelim. Bakın bir numara ne olsun? Bir numara membran. Ne olmuş membrana? Bakın hücre dış membranında bir tomurcuklanma olmuş. Neden? Hücrenin reversible bulgularının ana fikri şişmedir arkadaşlar. Organeller şişer. Demek ki reversible demek şişme demek. Şuraya kabaca şişme yazalım. Organel şişmelerinin örnekleri. Bir. Bir neymiş? Hücre dış membranında tomurcuk. Membranda tomurcuklanma. İki. İki ne olsun bakın? İki şuradaki endoplazmik retikulum olsun arkadaşlar. Normalde ribozomlar endoplazmik retikuluma yapışık iken ribozomlara su verirseniz ribozomlar endoplazmik retikulumdan ayrışıyorlar. Gördünüz mü? Demek ki ribozom ayrışması ribozomların şişmesini gösteriyor. Ribozom ayrışması. üç. Çekirdeğe bakalım. Şu çekirdek olsun. Şu üç. Bir de şu üç. Ne fark var? Arkadaşlar bakın. Normalde çekirdek kromatinleri şu şekilde homojenize bir şekilde dağınıkken yukarıda. Buraya su girerse ve hücre içi pH düşerse bakın kromatinlerde neler meydana geliyor. Gördünüz mü? Şu şekilde dama tahtası gibi kutuplaşmalar ve üst üste binmeler görüyorsunuz kromatinde şurada bakın. Ve böylelikle kromatinlerde üst üste binerek koyulaşma, yani kromatin kutuplaşması ve koyulaşmasını görüyorsunuz. Yer yer koyulaşma. Ve dört. Bakın şu bir lizozom. Gördünüz mü? Şu da bir lizozom. Ne olmuş? Buradaki lizozom arkadaşlar hasar görmüş organelleri sindirmiş ve yerine yenisinin gelmesini sağlamış. Dolayısıyla bu bir savunma reaksiyonudur. Bu lizozomların hasar gören bir organeli kucaklayıp sindirmeleri hücrenin hayatını devam ettirmek için önemlidir bakın. Bunlara da otofajik vakuol denir. Vakuol. Demek ki hasarlı organellerin lizozom tarafından sindirilmesine otofajik vakuol deniyor. Dikkat edin dört bulgu. dört artı bir yapılacak kadar müsait. Ve yedi sekiz tane sınav sorusu var bununla ilgili geçmişte. Demek ki şişme, membranlarda tomurcuklanmayla, ribozomlarda ayrışmayla, kromatinlerde kutuplaşıp koyu boyanmayla ve e, lizozomların hasarlı organelleri sindirip parçalamasıyla, e, otofajik vakuol yapmasıyla karakterize. Peki irreversible'a gelelim. Irreversible'daki anahtar kelime şişme değil, organel parçalanması arkadaşlar. Parçalanma. Bakın şimdi yine bir numaradan başlayalım. Bir numara hücrenin dış membranı değil mi? Dış membran parçalanmış, gördünüz mü? Hatta en erken irreversible bulgu. Dış membranda parçalanma. Fosfolipaz.
iki. Bakın şimdi dördü biraz öne çekeyim. Şuradaki dört nolu lizozomu gördünüz mü? Bu sefer lizozomun membranı patlamış. Lizozom membranı, lizozom membranı parçalanmış. Peki lizozom membranı parçalandığı zaman ne olur? Lizozomal asit hidrolaz enzimler hücreye salınır ve hücreyi bütün elemanlarını parçalarlar. Lizozomu patlatırsanız maçı kaybederiz tabii ki. üç. üç neydi? Çekirdek. Bakın şimdi çekirdekteki ilk bulgu, üçün birinci bulgusu. Boyuta dikkat edin. Yukarıdaki çekirdeklerle boyutunda bir değişiklik var ve bir büzüşme var, dikkat edin. Piknozis. Büzüşme. Bakın üçün ikinci bulgusu ne olmuş? Büzüşük bu kromatinler parçalanmış. Virgül, karyoreksis. Virgül. Bakın üçün, üçüncü bulgusu arkadaşlar. Bu parçalanmış kromatinler tamamen sindirilmiş. Karyolizis. Piknoz, karyoreksis ve karyolizis dediğimiz bu parametreler arkadaşlar çekirdeğin ölüm bulgularıdır. Birbirlerini takip etmek zorunda değiller. Çekirdek bu şekilde ölmüştür arkadaşlar. Herhangi birini şıklarda görmeniz yeterli. Ve dört numara. Bakın şuradaki membran şu şekilde parçalanmış ama böyle e, kevgir gibi, yani tamamen yok olmamış. Burada bazı fosfolipid yüklü partikülleri görüyorsunuz membranın üstünde. Bunlar fosfolipaz enziminin yıkımına dirençli olduğu için bunları parçalayamıyorsunuz ve bunlar hücre öldükten sonra da artık olarak kalıyorlar. İşte biz bu fosfolipid yüklü materyale miyelin figür diyoruz. Miyelin figürler hücrenin dış membranında görülmek şartıyla arkadaşlar, iç organel değil bakın, dış membrandaki miyelin figürler tamamen bir irreversible hasar bulgusudur. Dolayısıyla yukarıda dört, aşağıda dört, gördüğünüz gibi karşılaştırmaya çok uygun bir slide bu. Evet, demek ki hipoksik hücre hasarında aşağıdakilerden hangisi hasarın geri dönüşümsüz olduğunu gösterir bakın. Villüs kaybı, şişme, şişme, yağlanma, onu göreceğiz ve karyoreksis. Gördünüz mü? Karyoreksis irreversible bir çekirdek bulgusuydu. Peki, şimdi gelelim. Ha, ışık mikroskobik olarak neyi göreceksiniz? Reversible'larda şişme ve yağlanma var. Irreversible'larda ne var ışık mikroskobik olarak? Nekroz, apoptoz, nekropitoz, piropitoz. Onlara bakacağız şimdi tek tek. Gelelim arkadaşlar nekroza, yani hücrenin irreversible ölüm bulgularına. Hipertansiyon ve diyabet hastası olduğu öğrenilen elli yaşında erkek hasta iki saattir devam eden göğüs ağrısı şikayetiyle hastaneye başvuruyor. Akut miyokard infarktüsü saptanan iki, hasta iki saat sonra ölüyor. Sol miyokarddan yapılan histolojik kesit aşağıda verilmiştir. Sevgili arkadaşlarım bakın, burada histolojik kesite baktığınız zaman miyositlerde eozinofili artışını görüyorsunuz ki bu parçalanmış e, proteinlerin eozinofille aşırı boyanması nedeniyle eozinofilik bir sitoplazmaya neden olmasıdır arkadaşlar. Demek ki nekrotik ve e, parçalanmış proteinler eozini aşırı tuttuğu için eozinofilik bir hücre görebiliyorsunuz nekrotik hücrelerde. Şimdi bu bir koagülasyon nekrozu. Koagülasyon nekrozu da ki bakın kalpteki otopsi bulgusunu da alt köşede görebiliyorsunuz. Şu kısım nekroza gitmiş. Şimdi koagülasyon nekroz için ana sorular nelerdir? Bir, en yaygın nekrozdur.
En yaygın nekrozdur. İki. Bakın şimdi protein denatürasyonu ile karakterizedir. Protein denatürasyonu ile karakterizedir. Mesela enzimlerin. Enzimler birer protein olduğu için protein denatürasyonu ile karakterizedir. Üç. Enzimlerin yıkım hızları yavaşladığı için arkadaşlar hücresel yapılar çok yavaş parçalanır ve böylelikle siz hücrenin bazı yapılarını hala nekrotik hücrenin içinde görebilirsiniz. Yani hücre yapısının ya da iskeletinin korunduğu nekroz. Yani tüm partiküller aynı anda parçalanmazlar. Kimisi yavaş parçalanır, kimisi hızlı. Dolayısıyla bazı hücresel yapıları mikroskopta görebilirsiniz ölü hücrenin içinde. Peki en çok nerede görüyoruz? Tabii ki hipoksi. Hipoksi ve malin organ tümörleri. Malin organ tümörleri. Peki bu noktada işte en güzel örneğimizde miyokard infarktüsü olduğunu görebiliyorsunuz ki en çok verilen örneklerden biri budur sevgili arkadaşlarım. Evet, eve gidecek cümleler neymiş? Hadi toparlayalım. bir. Neymiş? En yaygın. iki. Protein denatürasyonu. üç. Hücre hasar, e, hücre hayalinin korunduğu nekroz tipi dedik. dört. Hipoksi ve malin organ tümörlerinde sıklıkla gördüğümüz ve tabii bir organ hipoksisi hariç en güzel örneğimiz de kalp krizi dedik.